Günaydın arkadaşlar. Tabii bana günaydın. Şu anda saat sabah sekize geliyor. Siz de şu anda siz benim videoyu izlerken kaçtır bilmiyorum. O yüzden <laughs> şu anda Chicago'dayım. Illinois'da, Amerika'da. Ee, çok sevdiğim de bir yer değil açıkçası. Sürekli siren sesleri, her yer affedersiniz idrar ve şey kokuyor. Yani şundan kokuyor. Hadi söylemeyeyim şimdi kanalda. Sevdiğim olaylar değil açıkçası arkadaşlar. Hatta bu konu hakkında da ileride başka bir video çekeyim sizin için. Zaten istek gelmişti yani, ne yalan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kanala şöyle bir mesaj gelmiş, tamam mı? Mesajı önce ekran görüntüsü olarak paylaşayım dedim de sonra dedim paylaşmayayım, o tatmini vermeyeyim kişiye. <laughs> Ana notlar şuydu yani: çok egolusun, megalomansın bir. İki, herkesin kendine göre başarısı vardır. Bak bu kısım önemli, nedenini açıklayacağım. Üç, bu senin her şeyi yaparım tavrın, işte yurt dışında olmandan vesaire vesaire. Ben üniversitedeyken de işte bizim bölümde derslerin birinde hoca bundan bahsetmişti. Çok hoşuma gitmişti. Dell şirketi bunu yapıyor demişti bayağı. Sinirli müşteri cevaplarından faydalanma olayı. Yani birisi gelip size böyle size salladığı zaman falan bunu direkt kapamak yerine şöyle sabırla bir dinlersen, tamam mı? Belki onun içerisinde onda dokuzu küfür, hakaret falan ama bir taraftan da bu sinirli adamlar size böyle faydalı geri bildirim veriyor. Yani bedavaya size belki başka insanın böyle nasıl diyeyim üzerine anketle falan edinebileceğiniz bilgileri, adam sinirli ya, size veriyor. Arada küfür de ediyor falan ama size bedavaya bunu veriyor. Size ne yapıyorsunuz? Hem bu bilgiyi kullanıyorsunuz hem de adama teşekkür bile etmiyorsunuz. Niye? İyi niyetli değil çünkü. O yüzden birisine sinirli mesaj attığınız zaman, laf koymak için mesaj attığınız zaman arkadaşlar, kusura bakmayın yani eğer e, kullanılırsa mesajınız. Ben mesela bu mesajı kullanacağım bugün. Ama kullanıcı adını falan paylaşmayacağım. Halbuki güzel bir dille anlatılsaydı mesajı burada paylaşırım veya o şekilde kullanacağım, işime yarayacağını düşünseydim yine buraya yapıştırdım. Bugün yapıştırmayacağım. Ama konu mankeni olarak da kullanacağım. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle mesajı farklı yerlerden girip anlatacağım. Bugün çünkü bu ego konusundan biraz uzunca bahsetmek istiyorum. Bunun çok daha özet bir versiyonunu da çekeceğim. Kısa mesaj olarak, yani kısa video olarak. Ama bugün böyle biraz detaylı girip konuşmak istiyorum. Şimdi ego iyi bir şey midir? İşte ego nedir diye size öğretmeye niyetim yok yani ama ego iyi bir şey midir? Kötü bir şey midir? Egolu insanlara karşı olan tavır vesaire. Bunun hakkında biraz konuşalım dostlar.
İlk önce kişisel nottan girmek istiyorum. Oradan devam edeceğim. Hani ya abicim sen, ben çünkü bu eleştirilerden bayağı duydum zamanda. Ya sen işte sürekli ne olursa mücadele edeceğim falan, bırakmayacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın tarzı mesajlar veriyorsun ama senin şu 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 var. Ben bu tarz şeyleri daha önce duydum arkadaşlar. Yani mesela spor yap, şunu yap falan. Ya hocam onu diyorsun ama sen kuvvetli olduğun için falan. Ya hocam işte özgüvenli olun dostlar, şunu yapın falan. Ya sen özgüvenli ol diyorsun ama senin çünkü şöyle şöyle baş, şeylerin olmuş, başarıların olmuş bilmem ne, ondan dolayı falan filan. Sen işte ne olsa yaparım falan filan diyorsun ama bu yurt dışında olduğun için. Arkadaşlar bakın. Pek çok insan böyle insanları eleştirdikleri zaman, tamam mı? Hep önündeki kareye bakıyorlar. Ondan öncesini hiç bilmiyorlar, ona hiç bakmıyorlar veya. Yani mesela şu andaki karede adama bakıyorsun. Diyorsun ki ya bu adam şunu yapmış ama kesin şundan dolayı falan diye yargıda bulunuyorsun. Ama diyorum ya, geçmişini bilmiyorsun. O adamın sen oraya gelene kadar çektiği acıları, çektiği dertleri veya yaptığı işte idmanları veya vesaire vesaire bunları bilmiyorsun. Bu çokça düşülen bir hatadır. Bu hataya kolay kolay düşmeyin diye size olacaktır tavsiyem. Birincisi. İkincisi de dostlar, evet ben mesela şu anda yurt dışında olduğum için, değil mi? Bazı yaptığım şeyler Türkiye'ye göre daha kolay olabilir falan ama eğer siz zannediyorsanız ki benim yaşadığım ülkede mesela benim kafama koyduğum bir işi yapmak istediğim zaman önüne engel çıkmıyor zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben mesela Amerika'da zannediyor musunuz ben bir şey yapmaya çalıştığım zaman e, hiç önüme engel çıkmıyor, birisi bana engel olmaya çalışmıyor veya bize şirket olarak mesela biz bir şeyler yapmaya çalıştığımız zaman bizim önümüzü kesmeye çalışan insanlar olmuyor falan. Hatta önümüzü kesmekten değil, direkt ayağımızı kırmaya çalışanlar falan yani. Rekabet esnasında. Veya Çin'deyken ya ben atıyorum spor dünyasına baş koyacağım dedim. Abi endüstri mühendisinden gelen Business Development Director olan bir adamım. Büyük böyle şirket şeyleri falan önüme çıkmış, e, teklifler falan çıkmış. Onları reddedip gidiyorum kuytu köşede bir tane sıfırdan şey açıyorum. Aç kalacağım hanım olmasa. Öyle bir durumda falan. Yani hiç zorluk olmuyor mu zannediyorsunuz? Ha, zorluk olmaz. Nasıl olmaz biliyor musunuz? Zorluk çekmeyeceğim ben. Ben kendimi zora sokmayacağım dersen, özellikle mesela Avrupa ülkelerine falan gidersin, böyle bazı sosyal politikalar olan yerlere falan gidersin vesaire. Başının çaresine bakabilirsin ama bir adam arkadaşlar bakın dünyanın neresine giderse gitsin, tamam mı? Ben kafama şu işi koydum ve yapacağım dediği zaman Önüne engel çıkar kardeşim ve zorluklar çıkar. Ve büyük zorluklar da çıkar. Ve o konuda da metanetli olmak zorundasınız. Ha diyeceksiniz ki Türkiye'de peki ne durum? Hani ben çünkü Türkiye'den beş yaşında ayrılmadım ki. yirmi iki yaşında ayrıldım. Kendi paramla ayrıldım. Kendi biriktirdiğim iki kuruş paramla ayrıldım ki <clears throat> affedersiniz. O para da fazla bir şey değildi. Hatta gelir gelmez ekonomik kriz oldu. Paramın yüzde ne kadar otuzunu bir şeyin bayağı altmışını mıydı? Bayağı bir kaybettim. üç part time'da çalışıyordum abi. üç tane part time ça-, şeyde çalışıyordum. Bir de okula gidiyordum. Tamam mı? Yani ama Türkiye'deyken de abi ben sekiz yaşında dokuz yaşında falan ufak çocukken gidiyordum su satıyordum. Tamam mı? Ha şey pazara falan gidiyordum yani. Buna ne kadar ihtiyaç olup olmaması falan filan. Açıkçası çok ihtiyacımız olduğu için o dönem değil. Çünkü benim bir döneme kadar e, paralı dönem, paralı demeyeyim de rahat, biraz daha rahat olduğumuz dönem oldu. Biz çok zengin olmadık hiç. Ama ondan sonra bir de çakıldığımız dönem oldu. Yani Türkiye'deyken de ben fakir hayatı da gördüm. Normal hayatta gördüm. Ve ben hangi hayatımın parçasında olursa olsun da yine gidiyordum abi. Sokakta su satıyordum. Birkaç oyuncağım varsa gidiyordum onlara oyuncakları satmaya çalışıyordum falan. Veya daha ileriki dönemde mesela üniversite öğrencisi olduğum dönemde kapı kapı geziyordum abi. bir liraya mesela bizim de o zaman internet sitesi projesi vardı, tamam mı? O proje için böyle bir liraya işte adamları siteye koymaya çalışıyorduk. O zaman Google, Google bu kadar iyi değildi. Böyle motorlar falan yoktu şimdi olduğu gibi. Fırçayı yiye yiye her dükkana gidiyordum böyle bir liraya adamları sisteme koymaya çalışıyordum. Bazı adamlar tipime bakıp acıyordu herhalde. Al lan diyordu, tamam hadi ekle siteye falan diyordu. Bazısı beni azarlıyordu, kovuyordu abi sonradan. Tamam mı? Ben ne yapıyordum? Gidip ağlamıyordum değil mi? Gidip çalışıyordum yani. Kasıyordum. Neden bunları anlatıyorum şimdi size? Ya bir, bu tarz elemanlara işte yani bir kere ekmeğine yağ sürmemek falan filan için yani. Beni tanımazsın etmezsin. Hakkımda ileri geri saçma sapan konuşma değil mi? Ama ikincisi de şu arkadaşlar. Ya peki bu şey nereden geliyor? Bu hissiyat, bir şeyler yapacağım hissiyatı falan. Ya ben başarmak istiyorum falan. Ego kötüdür şimdi diyoruz ya. Şimdi oraya bir gelmemiz lazım. Ego olmadan, hiç sıfır bir egoyla ben bu kadar bu drive derler, bu itiş gücü olmazdı yani. Anlatabildim mi? Ego arkadaşlar genelde hep böyle kötü bir şeymiş falan gibi anlatılıyor. Ego kötü falan değildir arkadaşlar. Ego itici güçtür. Bir insanın egosu mesela hakikaten sıfır olsa bir adamın egosu ama hiç. Abi bu adam yemek yemez, kendine bakmaz, hiçbir şey yani faydalı hiçbir şey yapamaz kolay kolay.
Ego ne zaman kötüdür biliyor musunuz? Disiplin edilmediği zaman. Yani kontrolsüz olduğu zaman. Çok aşırı ego da iyi değildir. Çok aşırı düşük ego da iyi değildir arkadaşlar. Çok düşük egolu insan kolay kolay ya fazla ileri gidemez yani. Ne yalan söyleyeyim size. Mütevazilik ayrı. Şimdi diyeceksiniz ki olur mu şöyle adam başarılı, çok mütevazi falan. Mütevazidir de insan. Siz de bana bakmayın yani. Ben şimdi bir tane egolu, egolusun mesajı paylaştım. Belki bana yirmi tane mesaj geldi şu ana kadar veya insanlar işte uyarıda bulundu. Ya Yunus sen de fazla mütevazisin. Anlatmıyorsun yaptığın şeyleri falan diye. Yani insan bazen ayna gibi kendisi nasılsa karşısında öyle görüyor. Ama ego sahibi olmaktan falan korkmayın. Ya şundan hele hiç korkmayın. Yani ya bana egolu derler. Çünkü bizim gibi toplumlarda bakın Türkiye'de, ben Çin'de de bunu yaşadım. İleriye çıkan adamı pek sevmiyorlar arkadaşlar. Geriye çekmeye çalışıyorlar. Ya siz şimdi böyle aşırı egoist bir adamsınızdır, tamam mı? Böyle herkese yukarıdan bakan, herkesi kendinden küçük gören, hatta narsisizm falan. Bu biraz kötü. Kusura bakmayın. Böyle adamlar da diğer insanlarla kolay kolay çalışamaz işte. O zaman da öyle bir sorun çıkıyor zaten. Ama itici gücü olması ve onun sizin disiplin etmeniz falan biraz iyidir. Şimdi şey geleyim, az önce dedim ya hani bizim gibi toplumlarda mesela Çin'de falan da öyle. İleriye çıkan adamı pek sevmiyorlar. Başarılı olmaya çalışan, böyle kendini seven, kendine güvenen, illa egoist olmasa gerek yok. Bak biraz kendine bakıyorsa, böyle dik yürüyorsa, özgüvenli konuşuyorsa falan bazı insanlar bunu sevmiyor arkadaşlar. Zaten az önce dedim ya size, adam <clears throat> bana ego olsun demiş ama hemen ardından herkesin kendine göre başarısı vardır demiş. Neden demiş? Ben kimsenin benden başka başarısı yoktur diye bir şey demedim mi? Hiçbir mesajımda şu anda. Tam tersine benim kanalın bütün konsepti arkadaşlar kendinize inanın, kendinize güvenin, başarmaya çalışın, bir şeyler yapmaya çalışın değil mi benim kanalın her zaman mesajı? Hatta bu adam kendisi de beni eleştirmemiş mi? Demiş ya, ya sen böyle her şeyi yaparım mantaliten işte doğru değil falan gibisinden. Ama şunu da eklemiş. Herkesin kendine göre başarısı vardır. Bakın yüksek egodan falan bahsediyoruz ya. Bir de böyle de bir durum var. Egolu insan ve egolu da değil ya, kendine güvenen insanı çekememe. Var böyle bir şey. Neden var peki? İşte tam bu adamın ettiği cümleden. Bu bir itiraf. Abi biz sana senin başarın yoktur demedik ki. Ama sen onu işte öyle algılıyorsun. Başarılı insanları, kendine özgüveni olan insanları kendine tehdit olarak görme.
Bilmem anlatabildim mi? Yani bu adamlar mesela siz bir şeye başarılı oldunuz falan, özgüvenli oldunuz falan değil mi? Size gelip sen egolusun kardeşim dediğin zaman senin gerçekten egolu olup olmadığını düşündüğü için yapmıyor bunu. Kendine hakaret olarak gördüğü, kendine saldırı olarak gördüğü için seni sana laf ediyor. Çünkü kendisi özgüvenli değil veya kendisi yeterince başarılı bir insan vesaire değil. Olmadığı için de işte seni aşağı çekmeye çalışıyor. Seni yani nasıl diyeyim size, kendi başarısızlığını, kendi özgüven eksikliğini sen ona, senin varlığın o kişiye bir tehdit olduğu için seni ortadan kaldırmaya çalışarak veya seni susturmaya çalışarak elde etmeye çalışıyor. Bakın bu olay Amerika'da biraz daha az. Bana geldiğimden beridir bu adam egolu falan filan hiç böyle bir şey karşıma çıkmadı. Lakin mesela Çin'de oldu. He, ya ben Çin'deyken sosyal medyada falan benim yaptığım şeylerin çoğu komedi veya sporla, profesyonel falan. Kimseye benim konuştuğum, burada olduğu gibi hayat hakkında konuştuğum falan çok fazla olmuyordu yani. Ama abi işte o adamlar senin başarılı olduğunu falan görüyor. Ben çünkü orada Brezilya'da değilim. Çinli değilim, Türk'üm. Ama Brezilyan Jiu-Jitsu yapmaya çalışıyorum vesaire. Ya inanılmaz neler oluyordu. Ya bu adam işte sen egolu falan filan. Bana ne zaman böyle bak bu adam egolu falan diye eleştiri yapan adamlar oluyordu, tamam mı? Şimdi hepsi böyle arkamdan bir şeyler çevirmeye çalışıyordu. Ayağımı kaydırmaya çalışıyordu. Neden bu adamlar şey demiyor mesela? Ya egolu deyip geçmiyor mesela. Egolu diyor ama ayağımı kaydırmaya çalışıyor. Beni bir yerden kovdurmaya çalışıyor. Böyle beni arkamdan işler çevirmeye çalışıyor. Bırakmıyor yani. Neden? Nedeni aynen bu az önce bahsettiğim olay. Herkesin kendine göre başarısı vardır olayı. E yok demedik ki. Ben oradayken de öyleydim. Abiler derdim bakın gelin hep beraber yapalım bazı şeyleri. Ya bak benim mesela bilmiyorum bir yere gidiyorum bir şeyler yapıyorum. beş kişi beraber gelelim, on kişi birbirimizi destekleyelim falan. Yapmazlardı. Niye? Çünkü adam bir işe girdiği zaman başaramayacağını düşünüyor. Özgüven eksikliği var. Diğer yüksek özgüvenli insanı gördüğü zaman işte diyorum ya kendi tehdit olarak görüyor. Kendine de güvenmiyor. O yüzden hiç bulaşmıyor. Ama senin de bulaşmanı istemiyor. Senin de başarılı olmanı istemiyor çünkü. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden arkadaşlar bakın.
Şunu dünyanın neresine giderseniz gidin, belki Amerika gibi, yani Amerika'da da değişik bir olay var. Tam tersi var. Yüksek egolu insanlar çok fazla var. Kendine özgüven burada kötü bir şey olarak görülmüyor. Ama insanlar da bazen içi boş şekilde kendilerine güveniyorlar. Burayı şimdi tartışma dışı tutuyorum ama çok yine büyük ihtimalle dünyanın neresine giderseniz gidin, eğer ki başarılı olursanız, önünden yürüyen bir adam olursanız falan yalnız da bırakılırsınız ve ayağınızı kaydırmaya çalışırlar arkadaşlar. Ve ayağınızı kaydırmadan önce de ilk adımda genelde bu olur. Egolusun sen, sen çok egolusun. M- manası şu, çok önden gidiyorsun, çok fazla başarılı oluyorsun, olma. Bilmem anlatabildim mi? Bunu neden anlatıyorum? Oldu da siz yarın öbür gün kendinize güvenmeye başladınız. Tamam mı? Özgüvenle hareket etmeye başladınız. Ben insan, yani insanların çoğu değil ama bir kısmı çıkar şimdi der ki bu adam da çok egolu falan. Siz de bunu duyarsınız. Ha dersiniz, tamam o zaman ben fazla öne çıkmayayım. Arkadaşlar işte o anda o adamların oyununa geldiniz yani. Kazandaki adamlar seni aşağı çekmeye başardı. Anlatabildim mi? Bu oyunlara gelmeyin. Böyle insanların eleştirilerine her zaman hemen boyun eğmeyin diyeyim size. Şimdi siz aşırı egolu bir adam olursunuz lan, çevrenizdeki herkes sizi aşırı egolu falan görüyor böyle. Arada kendinizi tabii ki tartın lan, ben acaba aşırı egolu birisi miyim? Sağlıksız egolu birisi miyim? İnsanları yukarıdan bakan, onları aşağılayan, yavaş yavaş narsizme doğru giden bir yola mı girdim? Bu konuda eleştiri yapabilirsiniz tabii. İyi bir şey değil. Ama öyle bir şey yoksa orada birisi size geldi de eleştiri yaptı diye sakın yolunuzdan geri dönmeyin arkadaşlar. Size benim, benim ta- tavsiyem budur bugün. Çünkü o adamın size dediği, tekrar ediyorum, sen egolusun değil. Orada adamın size dediği herkesin başarısı vardır. Ben de başarılıyım. Senin beni kötü hissettirmeye hakkın yok. Sen bu şeyleri başararak, önüne giderek beni kötü hissettirmeye hakkın yok. Çünkü ben gidemiyorum. Ben yapamıyorum. Sen de yapma. Demek istedikleri size bu arkadaşlar. Egoyu da dediğim gibi, yani bu dışarısı et, dışarıya olan etki, şimdi external, şimdi internal'a dönelim. Ego da kötü bir şey değildir arkadaşlar. Tamam mı? Tekrar tekrar söyleyeceğim videoda. Aşırı ego kötüdür. Ama aşırı egosuzluk da kötüdür. Egoyu kafaya takmak da kötüdür. Yani egoyu böyle kafaya takıp potansiyelini kırbaçlama da kötüdür yani. Veya baltalama diyelim, kırbaçlama demeyelim. O çünkü motive, motive etmek gibi anlaşılabilir.
Bu bir ateş gibi arkadaşlar. Bunu bir, belli bir kontrol altında tutmak lazım yani. Fazla ateş yakar, az ateş ısıtmaz bile. Ama sağlıklı ego iyidir arkadaşlar. Şimdi ha şöyle durumlar var ama. Mesela ben bir dövüş salonu kendim açsam kapıya falan yazarım. Egoyu kapıda bırakın diye yazarım yani. Or- özel durumlar var arkadaşlar. Egonun önünüze geçebileceği yerler var. Mesela dövüş sporlarında, dövüş sporlarına geldiğin zaman özgüvenin falan işte senin kendi gelişimine engel oluyorsa, ya mesela dövüş salonlarında hakikaten kapıyı kapıda bırakmak iyi olabilir. Çünkü orada sıfır ego ile geldiğin zaman veya şöyle diyeyim, kendini böyle yenilgiyi kap- kafaya takmayacak bir moda sokabildiğin zaman, çünkü orada egosunu disipline etmiş insanlar her zaman gelmiyor değil mi? Sıfırdan insanlar geliyor. Egosunu yeterince disiplin etmemiş insanlar geliyor. Bu insanlar için egonu kapıda bırak tavsiyesi mesela mantıklı olabilir. Çünkü bu arada bazen yeni gelen insanlar, yeterince mağlubiyet tatmamış insanlar bir salona geldiklerinde çok mağlubiyet yaşadıklarında kafaya takıyorlar, oradan ayrılıyorlar falan. Bu insanların böyle mesaj vermek arada doğru olabilir. Ama genel olarak arkadaşlar, egonuz sizi ileriye taşır. Egonuz size bir şeyler başartır. Tamam mı? Ama nasıl bir ego? Sağlıklı bir ego. Sağlıklı egosu olması insanın önemli arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Egonu öldür, egonu kaldır falan. Abi herkes de Budist tapınak şeysi olmasın yani, affedersiniz. Yani egomu öldüreceksem, ondan sonra hayatım boyunca bir yerde böyle kaya üstüne çıkıp meditasyon yapacaksam, hiçbir şey başarmayacaksam, e, dünyaya niye geldik o zaman? Yani kusura bakmayın. Ama bir taraftan da diyorum işte yani aşırı egoluyum ben kardeşim, bu dünyanın kralı benim falan. Hayır. Kendinize gelin. Mütevaziyet her zaman iyidir. İnsanların sınırlarını bilmesi iyidir. Sınırlarının nasıl diyeyim? Bu arada burnum çok kuru ya. Burası çok kuru bir şehir. Anasını satayım, kusura bakmayın. Arada böyle burnumu falan şey yapıyorum. Böyle içi boş olup da dünyanın kralı gibi davranmak da hiçbir zaman iyi değildir. Bunu da size hatırlatıyorum arkadaşlar. Uzun lafın kısası, egonuzu terbiye edin. Egonuzu kullanın. Onu bir araca dönüştürün. Ama oldu da ya şimdi in, çevrenizde yirmi kişi varsa yirmi kişi de size egolu diyorsa belki de sorun sizsiniz hakikaten.
Ama onun tartısını, tart, şeyini nasıl diyeyim size, onun tartmasını siz yapacaksınız. Düşüneceksiniz yani. Bakacaksınız. Belki de siz kötü bir ortamdasınız yani. Ama aman ha, ben büyük işler başaracağım hocam. Kafama koydum. İlerleyeceğim derken yandan da birisi fazla egolu davranma. Fazla ileriye gitme. Öne çıkma. Dikkat çekme. Ben kötü gözüküyorum dediği zaman onun da size eleştirisinin sebebinin kendi sağlıksız egosu olduğunu unutmayın arkadaşlar. Evet dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gitmediyse de yine de bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Zamanınız için teşekkür ederim. İnşallah başka videolarım hoşunuza gider. Bana destek olmak isterseniz, videolarım işinize yarıyorsa lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, bir mesaj atmayı unutmayın. Destek mesajı. Onun dışında kanala üye olursanız da sevinirim. Üyelere özel videolarım var. Olmaya da devam edecek arkadaşlar. Onun dışında seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.